Saygıdeğer dostlarım, hayırlı günler olsun inşallah. Gününüz güzel, geleceğiniz parlak, huzurlu ve atanmış bir şekilde geçsin dileğiyle hemen videoma başlıyorum. Bugünkü videomuzda size 4 kurumdan bahsetmiş olacağım. Toplam 79 personel alımı var. Akdeniz Üniversitesi'nin 11 personeli, Yüksek Seçim Kurulu tarafından alınan 9 personel, Aile Bakanlığı'nın 4 ve İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa 55 işçi alımı gerçekleştiriyor. Hemen başlıyorum arkadaşlarım. Akdeniz Üniversitesi'nin sözleşmeli personel alımında son başvuru yarın arkadaşlar, 15 Haziran 2021. 8 hemşire lisans ilgili bölüm mezunu olacak. 1 röntgen teknisyeni ön lisans radyoloji veya tıbbi görüntüleme mezunu olacak. 2 sağlık personeli ise ön lisans tıbbi sekreter ve dokümantasyon mezunu olan arkadaşlarım arasından seçilecek. 35 yaşından gün almamış olmanız gerekiyor ve KPSS'den asgari en az 60 ve üstünde bir puan almış olmalısınız ki başvuruyu gerçekleştirebilirsiniz. Başvuru üniversitenin internet adresi üzerinden gerçekleşecek. www.akdeniz.edu.tr adresi üzerinden başvurunuzu gerçekleştirebilirsiniz. Diğer bir ilanımız Yüksek Seçim Kurulu 9 personel alımı gerçekleştiriyor. www.ysk.gov.tr olan Yüksek Seçim Kurulu'nun internet adresi üzerinden gerçekleşecek başvurular. Aday başvuru formunu doldurup başvurunuzu bitirmiş olacaksınız. KPSS P3 lisanstan en az 60 ve üstünde bir puan almış olmanız gerekiyor ve son 5 yıl içerisinde yabancı dil sınavından en az D seviyesinde bir puan almış olmanız gerekmekte. 6 kişi çözümleyici, 3 kişi de programcı alınacak. Toplamda 9 personel. 14 ila 23 Haziran arasında başvurular gerçekleşecek. Arkadaşlarım, üniversitenin bilgisayar mühendisliği, elektrik elektronik mühendisliği, bilgi sistemleri mühendisliği, haberleşme mühendisliği, adli bilişim mühendisliği, matematik, fizik, istatistik, bilgisayar bilimleri, enformasyon sistemleri gibi alanlardan mezun olan arkadaşlarım en az bir yılda tecrübeli ise hiç durmasın, hemen başvurularını gerçekleştirsin. İnşallah Rabbim onlara o kapılardan birini nasip edecektir. Diğer bir ilanımız Aile Bakanlığı'nın Sivas Hafik Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'nın almış olduğu 4 personel ilanı ile ilgilidir. Başvuru şekli şahsen gerçekleşecek. Hükümet konağında arkadaşlar başvurular gerçekleşiyor. 14 ve 21 Haziran arasında başvurunuzu yapabilirsiniz. Özellikle hasta ve yaşlı bakım elemanı olacak olan bu arkadaşlarım 18-50 yaş arasında olmalı. Erkekler için en az B sınıfı bir ehliyet olmalı ve tercihen sertifikası olan arkadaşlardan seçilecektir. Dikkat etmenizi istiyorum. İzmir Büyükşehir Belediyesi 3 personel alacak. Başvuru şekli olarak basvuru@izelman.com.tr adresi üzerinden başvurunuzu gerçekleştirebilirsiniz. 14-16 Haziran 2021 tarihleri arasında başvurular gerçekleşecek. Daimi kadroda çalışacak olan arkadaşlarım, bir otopark görevlisi en az ortaokul mezunu, bir inşaat mühendisi ve bir çevre mühendisi ilgili lisans mezunu olan arkadaşlarım arasından seçilecek.
Son ilanımız İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa 55 işçi alıyor arkadaşlar. Başvurunuz İşkur üzerinden gerçekleşecek. Son başvuru tarihi 19 Haziran 2021. Türk vatandaşı iseniz, 18 yaşını tamamlamış, 30 yaşından gün almamışsanız, 30 yaşını geçmemişseniz, çok özür diliyorum, 30 yaşını geçmemiş olmak, en az lise mezunuysanız başvurunuzu gerçekleştirebiliyorsunuz. Tabii ki İşkur üzerinden alım olduğu için kurra yapılacak. Kurra tarihi de 22 Haziran 2021. Nereden hocam bunları duyacağız? Nereden bilgilendirileceğiz? http://istanbulc.edu.tr adresinden ya da http://personel.istanbulc.edu.tr adresinden duyurular kısmından oradan faydalanıp detaylı bilgileri alabilir ya da bilgilendirilebilirsiniz. Noter huzurundaki çekiliş 24 Haziran 2021 saat 10'da gerçekleşecek arkadaşlarım. Hak kazananların sözlü sınav yer ve tarihi de yine bu adres üzerinden öğrenilebilecek. Tabii ki isimler belli olduktan sonra. Arkadaşlar, kazandınız diyelim, sizi çağırdılar diyelim. Hangi belgeleri yanınızda götüreceksiniz? Nüfus cüzdanınızın aslı ve fotokopisini, 2 adet fotoğrafınız, adli sicil belgeniz, SGK'dan aylık almadığınız ya da emekli olmadığınıza dair bir belge ve askerlik durum belgesi erkekler için, diploma ve sağlık raporu. Bunları da beraberinizde götürdüğünüzde başvurunuz inşallah kabul olur. Toplamda 82 personel alımından bahsetmiş olduk. Hakkınızda hayırlısı olsun. İnşallah Rabbim gönlünüze göre verir. Takipte kalın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlarım. Hayırlı günler.